Dostlarım, Hemşire ekranlarına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Arkadaşlar, fake shoot nasıl atılır? Nasıl fake shoot atabilirim? Bu görevi nasıl geçebilirim? Ee, nasıl etkili fake shoot atabilirim? Hepsi bu videoda olacak arkadaşlar. Mouse'un imleciyle size bunu göstereceğim. Şimdi arkadaşlar, öncelikle Verratti ile görüyorsunuz, bakın sürekli böyle fake shoot ata ata geçeceğiz rakipleri ve golümüzü atacağız. Şimdi arkadaşlar, fake shoot'un mantığı şu. Burada görmüş olduğunuz gibi pas ve şut bölümü var. Şuta basıyorsunuz, tamam mı? İstediğiniz kadar. Siz ekran takip edin, ben size göstereceğim arkadaşlar. Şut tuşuna tekrardan bastığınız, ardından pasa basıyorsunuz. Yetişemiyorum şu an mouse'la yaptığım için arkadaşlar, yetişemiyorum. Ee, hemen hızlı bir şekilde yap göstereceğim. Bir daha gelsin. Şut pas. Hop. Fake şut yaptınız. Şimdi mouse'suz kendim yapacağım. Bakın, iyi takip edin. Görüyor musunuz? Önce şut sonra pas. Önce şut sonra pas. Bu şekilde arkadaşlar fake şutunuzu yapmış olabiliyorsunuz. Yani az önce Verratti ile böyle bir şey de yapmış olduk arkadaşlar. Fake şutunuzu bu şekilde yaptınız. Koşuyorsunuz mesela. Hızlı bir şekilde yön değiştirdiniz. Hızlı bir şekilde kullandınız. Fake şutunuzu bu şekilde etkili kullanabiliyorsunuz. Kaleci de çalımlayabilirsiniz arkadaşlar fake şutla. Şimdi bu görev içerisinde bunu da yapmaya çalışayım. Şu e, defans oyuncusu var ama ona rağmen yapmaya çalışacağım. Görüyorsunuz, kaleci boşa çıktı. Tekrar dönebilir miyiz? Dönemedik. Şuradan defans oyuncusunu çalımlayıp geçmeye çalışalım. O çok basmıyor ama kaleci var karşımızda. Şu şekilde. Böyle kurtulmaya, sıyrılmaya çalışıyorsunuz arkadaşlar. Önce şuta, hemen ardından pas tuşuna basıyorsunuz. Ne kadar şiddetle nasıl bastığınız önemli değil. Yani arada bir saniye kadar süre bile geçmemesi lazım. Saliseler için de bunu yapmanız gerekiyor. Bu şekilde yaparak fake shoot özelliğini kullanabilirsiniz. Daha fazla bilgilendirici video için kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.